Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugünkü konumuz veli toplantısı. <clears throat> Bir veli toplantısı aslında nasıl olur? Bunun üzerinde konuşmuş olacağız. Bu videoyu çekmemin sebebi ise öğretmen arkadaşlarım bir nebze olsun e, durumlarını paylaşmak, bir nebze olsun fikirlerimi beyan etmek, bir nebze olsun bir takım şeyleri aktarabilmek. Veli toplantısına dair e, hedeflediğim bir takım şeyleri e, açıklayabilmek. Bu amacım. Evet. Şimdi etkili bir veli toplantısı nasıl olur? Biraz ondan bahsedeyim. <clears throat> Şimdi ilk önce gördüğünüz üzere <clears throat> veli toplantısına <clears throat> ilk olarak gördüğünüz üzere bir veli toplantısına hazırlıkta gerek erkek öğretmenler olsun, gerekse kadın öğretmenler olsun giyimine, kuşamına dikkat etmek mecburiyetinde. Çünkü insanlar her zaman ama her zaman dış görünüşe ve hitabete kesinlikle dikkat ediyor. Yani iyi hazırlanmayı geçtim. İlk önce yani bir tişörtle çıkma yani. Bir veli toplantısına bir tişörtle veya bir salaş bir gömlekle çıkma. Erkekler için takım şeklinde kravat, takım elbise, gömlek, kumaş pantolon, altın yıldızdan veya böyle illa bu büyük markalardan olmak zorunda değil. Ama en azından bir e, kendinizi bir takım elbisenin içerisinde bulmanız gerekiyor veli toplantısı için. Erkekler, erkek öğretmenler için takım elbise. Kadın öğretmenler için de takım giyenler var. E, gerekiyorsa siyah e, ceket veya kapalı tonlarda e, takım elbise giymenizi tavsiye ederim. Hem erkek öğretmenler için hem ise hem de kadın öğretmenler için bu geçerlidir. Dediğim gibi dış görünüşe ilk önce insan, dediğim gibi ilk önce dış görünüşe bakıyor veliler. Yani bu hele de Ve özellikle de birinci sınıfsa eğer, yani birinci sınıf velisi ise eğer bir e, veli kitlesi, kesinlikle ilk tanışmada, ilk e, veli toplantısında e, kesinlikle kendinize çok özen göstermeniz gerekiyor. Bu bir gerçek. Evet, bizimki ikinci sınıf ama ona rağmen yine e, gördüğünüz üzere takım elbise giydim. Evet, birinci sınıf veliler için söyledik. <clears throat> İkinci sınıf velileri olmasına rağmen yine de ben takım giymeyi tercih ettim. Çünkü e, takım e, giydiğiniz zaman en azından diyor ki bu, evet bu işi önemsiyor anlamına geliyor. Tıpkı mülakatlarda ve e, önemli iş görüşmelerinde olduğu gibi veya çalıştığınız kurumun veya girdiğiniz bir mülakat sınavında dahi biliyorsunuz ki takım elbise e, giyiliyor. Takım elbise sizin bu işe önem verdiğinizin bir kanıtıdır. İlk olarak bu e, girişi bu şekilde yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında ise bundan öncesinde, yani veli toplantısına hazırlıktan önce yapmanız gereken bir şey var. Bu yapmanız gereken şey gündem maddeleri arkadaşlar. Şöyle değil yani. Sen tecrübeli bir öğretmen olabilirsin veya işine çok hakim olan bir öğretmen olabilirsin. Veli kitlesini tanıyabilirsin. Ama o toplantıya girdiğin zaman insanın içerisinde illaki bir heyecan duygusu oluyor. Ne yapacağını bilememe duygusu oluyor. Ne kadar çok kitap okursan oku, ne kadar çok hazırlanırsan hazırlan, bazen veli toplantısında bu tarz şeyler yaşanabiliyor. Heyecan durumu. Ara sıra kamerayı kontrol ediyorum, kusura bakmayın. Kesinlikle dediğim gibi gündem maddelerini oluşturalım. Bu gündem maddeleri üzerinden en az bir gün öncesinde çalışmış olalım. Örneğin on tane gündem maddesi belirleyin. on tane gündem maddesi belirleyin. Bu gündem maddelerini ayna karşısında veya birisine anlatılmışçasına evde veya e, parkta, okulda, herhangi bir yerde çalışın. Bu sizin bu maddeleri veliler karşınıza çıktığı zaman bocalamamanızı sağlayacak. O yüzden evde bunun üzerinde yoğunlaşmak, bunun için çalışmak önemlidir. Daha sonra bu gündem maddelerini şöyle sıralayabilirsiniz. Örneğin ödevi çok önemsiyorsunuzdur. En başa onu koyarsınız. Çünkü biliyorsunuz ki öğrencilerden de tanık olduğunuz üzere, öğretmenler için konuşuyorum. Dersin ilk yirmi dakikası çok verimli geçiyor. Yani ilk zamanları. Şimdi sen veli toplantısına girdiğin zaman İlk yirmi dakikayı çok efektif bir şekilde kullanman gerekiyor. Çünkü yirmi dakikadan sonra ne kadar konuşursan konuş aslında veli artık hani sıkılıyor, bunalıyor. Ne kadar güzel anlatırsan anlat, hitabetin ne kadar güzel olursa olsun ilk yirmi dakikadan sonra artık veli sıkılmış oluyor. Bu nedenle ilk yirmi dakikaya, yani ilk başlara, gündem maddelerinin ilk başlarına önemli gördüğünüz şeyleri yazın. Örneğin ödevi önemsiyorsunuzdur, ödevi en başa yazın. Gündem maddesinin en önemlisini ödev olarak görüyorsanız şayet birinci sıraya ödev olarak başlayabilirsiniz mesela. Daha sonra müzdarip olduğunuz bir konu varsa şayet sınıfla alakalı veya düzeltmeye çalıştığınız konuyla alakalı onları ilk başlara dediğim gibi koyabilirsiniz. Bu daha çok velinin aklında kalacaktır. Böyle yaptığınız takdirde bu işleyiş tarzıyla daha çok veliyi etki etmiş olacaksınız ve daha iyi bir sonuç, yani daha doğrusu veli toplantısının amacını gerçekleştirmiş olacaksınız. Evet, bir diğer konu arkadaşlar, nefes egzersizleri yapmak ve e, ağız terapisi mi desem artık, nasıl desem bilemedim. Ağız egzersizleri yapmak. Şöyle yani. Evet arkadaşlar, video çekerken de gelen giden bakıyor. Neyse, salla gitsin. <clears throat> Evet, bir diğer konu da arkadaşlar e, nefes egzersizleri, ağız egzersizleri. Şimdi nefesinizi iyi kontrol etmeniz lazım. Bazen öğretmen arkadaşlarda şu oluyor, bende de oluyordu ilk başlarda. E, bu tecrübesiz zamanlarımda şöyle şeyler oluyordu. Nefesimi verimli kullanamıyordum. Heyecandan nefesimi yutuyordum resmen yani. Yani bir şekilde e, heyecandan konuşamıyordum veya e, bir nefeste bir sürü cümle söylemeye çalışıyordum. Halbuki ne kadar yanlış bir şey. Ya dur. Heyecanlanıyorsan dur. Bir espri yap, bir espri patlat, milleti bir rahatlat. Ben şunu görüyorum veli toplantılarında. Böyle e, velilerde suç bu arada. Hani öğretmende değil. Veliler geliyor şöyle somurtarak oturuyor ya. Böyle sanki öğretmeni dövecekmiş gibi oturuyor, tamam mı? Burada yapacağınız sizin bir şey yok ama böyle izleyici kitlesinde maalesef bu Türkiye'de zaten milletin kafa bir milyon. Artık yani e, milletin mutlu olduğuna pek inanmıyorum. Maalesef ki manevi ve maddi durumlardan dolayı e, milletimiz maalesef bu duruma geldi ama ya en azından toplantıya geliyorsun kardeşim, bu sözüm velilere. Yani bir gülümse de öğretmen sana orada bir şey anlatmaya çalışıyor. İster M E P olsun, ister kurum olsun, özel olsun, hiç fark etmez.
Yani geliyorsan oraya, oturuyorsan abi öğretmen senin ya. Yani öğretmen senin çocuğunu yetiştirmeye çalışıyor değil mi? Orada sana yardımcı oluyor. E biraz gülümse yani. Ne bu somurtkanlık? Ben onu anlamıyorum. Evet, moral bozuk olabilir bir insanın da herkesin mi olur kardeşim? Yani gel kardeşim bir şöyle bir gülümse ya. Öğretmenin böyle bir içi açılsın ya. Ben böyle gözüme şey e, takar arkadaşlar. E, bir taktik daha vereyim. Böyle illaki çok samimi olduğunuz velileriniz vardır. Ya onları öne geçmesini sağlayın ya da gözünüz hep onlarda olsun. Onu gördükçe mutlu olun ki sizin de motivasyonunuz artsın yani. Ben bu şekilde yapıyorum. Ha, daha sonra espri vesaire yaptığımda e, ortam biraz daha yumuşuyor. O e, enerjiyi alıyorum bir şekilde. O enerjiyi sağlıyorum. E, ama ilk başlarda o gözünüze kestirdiğiniz o olumlu düşüncelerinizin olduğu velilere göz teması, velilerle göz teması kurarsanız eğer sizin için daha rahat bir top, veli toplantısı olur. Bunu da bir, bir kenara yazmanızı rica ediyorum. Ağız egzersizlerinde de mesela U, X, A gibi böyle e, değişik egzersizler var. İlla ki <clears throat> görmüşsünüzdür. Bu egzersizleri kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerekirse bu egzersizleri yapmadan önce sakız çiğneyin. Sakız çiğneyerek ilk önce kendi üzerinizdeki o stres durumunu azaltın. Daha sonra bu egzersizleri yapın. Zaten bayağı bir rahatlamış olacaksınız. Böyle yaptığınız zaman otomatikman ne kadar stresli olursan ol, ne kadar e, sıkılgan olursan ol, rahatlayacaksın. Bir rahatla, kendini bir gevşet, ondan sonra gir toplantıya. Şimdi veli toplantısı deyip geçmemek lazım. Bu velilere tesir ediyorsun. Velilere tesir etmek demek, öğrencilere tesir etmek demek. Çünkü senden arta kalan zamanda veli öğrenciyle muhatap oluyor. Muhatabını öğrenci olarak alıyor ve <clears throat> ve bundan dolayı da öğrenciye etki edebilmek aslında veliye etki edebilmektir. Veli işbirliği için veli, öğrenci, öğretmen işbirliğini sağlayabilmek adına veli çok önemli bir e, sac ayağıdır. Onu söylemiş olayım. Bir diğer husus su. Yanınızda mutlaka ama mutlaka su olun. O ne ya? bir dört Egea yine yağ yakıyor. Acayip bir duman var. Felaket duman atıyor. Göstereyim. Ya da neyse. Evet, yine bir dört Ege'ye yağ mı yakıyor? Ne yapıyor? Bu duman ne böyle ya? Allah Allah. Bir diğer nokta su bulundurmanız. Evet. Bu sulu, su bulundurmanın önemi ne? Şimdi bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Bir heyecan var, bir baskı var.
Kim ne derse desin illaki orada bir stres durumu, bir e, kaygı durumu oluyor. Ne kadar hazırlıklı gidersen git böyle bir durum yaşanıyor ve bundan dolayı hem ağzın kuruyor hem de gerçekten terliyorsun belki de. O yüzden yanında mutlaka bir su bulundur. Kendini biraz rahat hissetmen gerekiyor. Velilerle birazcık sohbet, muhabbet havasında başlamanız gerekiyor toplantıya. Daha sonra ciddileşmeniz gerekiyor. İlk olarak söyleyeceklerim bunlar. Daha sonra diğer öğretmen arkadaşlarından belki yardım isteyebilirsiniz bir takım konularda. Eğer tek başına olduğunuzu düşünüyorsanız onlardan da tavsiye alabilirsiniz. Genel olarak benim söyleyeceklerim bu şekilde. Başka ne var? Heh, bir durum daha var. Hatırladım şimdi, aklımda olmuşken söyleyeyim. Veli toplantısındayken olumsuz şey konuşmamaya gayret edin. Ve veliye söz hakkı vermeyin. Bakın, bu çok önemli bir mevzu. Veliye söz hakkı tanımayın. Deyin ki son, en son alacağım sorularınızı deyin. İlk başlarda soru kabul etmediğinizi lütfen söyleyin. Neden mi? Çünkü böyle yaparsanız eğer, soruyu kabul ederseniz bir, toplantı uzar ve sıkıcı bir hale gelir. İki, cins veliler çok olduğu için ülkemizde senin moralini alt üst edecek, tamam mı? Darmadağın edecek. Buna izin verme lütfen. O yüzden soruları en sona alacaksın. Diyeceksin ki sorularınız varsa toplantının
Sonunda e, sorularınızı değerlendireceğim diye söylersiniz. Mesela veli size bir soru sordu ve siz o sorunun cevabını bilmiyorsunuz. Şu şekilde söyleyeceksiniz. İdareye bildirin. Eğer bu idarelik bir e, soruysa direkt idareye gönderiverin. Topu atın.
konuşalım. Ee, ayrı bireysel olarak görüşelim diyeceksin. Ona orada o saygısızlığı, eğer saygısızlık yapacaksa sana o saygısızlığı orada yapmasına izin vermeyeceksin. Sorunuzu değerlendireceğim, notumu alıyorum gibisinden şeyler söyleyebilirsiniz. Ha, bu arada bir de not alın kesinlikle. Kesinlikle not alın. Mesela elinizde bir kalem kağıt olsun. Dümenden de olsa, ben dümenden yapmıyorum. Ama dümenden de yapabilirsiniz bunu. Alın bir tane kalem, kalem kağıt. Mesela veli okulla alakalı bir sorun yaşıyor. Veli e, sınıfla alakalı bir sorun yaşıyor. Herhangi bir sorun yaşıyor. Defterinize. Tamam deyin, e, ben not ediyorum bunu. Daha e, işte müdür müdürlük bir durumsa müdüre iletirsiniz filan vesaire. Bu sizin o veliyi, o öğrenciyi önemsediğinizi gösterir. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.